Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Murder Mystery iki çekiyoruz arkadaşlar. Ee, bu videoyu izleyenler için ben bir tane daha video çekmiştim. Ardı ardına çektik bugün arkadaşlar. Ee, bakalım şöyle. Neyse arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Emir de yanında. Hoş geldin Emir.
Hoş buldum.
Arkadaşlar Ömer abim de bugün gelecek. O, o videoda gelmişti ama konuşamamıştı. Bugün bugün yine konuşamayacak arkadaşlar. Arkanıza yaslanın. Abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada ben bilmeyenler için şurayı da göstereyim. Yani bilmeyenler için, hiç Murder Mystery iki oynamayanlar için. Burada balkon var arkadaşlar. Ee, bu arada şöyle bir bak göstereyim. Böyle arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Tamam mı? Şimdi ay no olmadı olmadı. Tamam tekrar gideceğiz. Gideceğiz. Bakın arkadaşlar. Şimdi bak. Arkadaşlar bakın. Buraya şimdi geçiyoruz. Bak öğreteceğim. Buraya geçiyoruz. Ağacın tam ortasına atlamamız gerekiyor onun için. Durmamız gerekiyor bildiğini ağaçta arkadaşlar.
Bana boşuna Pro Emir demiyorlar. İzle. Ya.
Ha bak. Atladım. Ha bak arkadaşlar bak. Ben şimdi şuraya atladım. E ben oraya nasıl atlayacağım? Benim boyum uzun, uzundu. Ya arkadaşlar normalde boyunuzu uzun yapın. Şuraya çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın şuraya. Şu çatıya çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama benim boyum uzun da kısa olmuş. Neyse. Maç başladı. Arkadaşlar bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Az önce bir eksiklik oldu. Onun kusura bakmayın. Böyle arada bir böyle oyun böyle deprem gibi olabiliyor. Deprem olmuş gibi. Arkadaşlar ilkten murder olduk cidden. Like'ları patlatın arkadaşlar.
Yukarıdakini al. Yukarıdakini al.
Tamam alacağım bunu ama bir yerinde durmazsa tabii.
Şöyle atla.
Tabii. Şaka bombası almış. Aa şaka. Şaka bombası.
Bu aralıkta kesme herkesin.
Tamam ben gideceğim şöyle.
Hop biri gitti. Dur bu yaşıyor mu?
Ömer abim, Ömer abim gitti.
Hı.
Evet arkadaşlar, Murder'ız ve devam ediyoruz.
Ben bayağı bir arkamdan geliyor.
Hop hop hop.
Bakayım. Gel.
Bakalım burada mı?
Dur ben şuraya bakayım. Burada boş. Burada da boş.
Ee,
Burada da boş. Burada da var.
arkadaşlar bu arada Robux'um yok. Hiç. <laughs> İlkten de murder olmayız ama ya.
Kes onu. Neymiş? Yok.
Hiçbir şey.
Mecbur dışarıda.
Aha bak.
Dışarıda.
Bu. Hadi. Hadi. Ya nasıl ya oğlum, dibindeyim. Niye bıçakla vurmuyor? Neyse.
Dur abim oynuyor mu? Yok yok kırk yedi. Nerede?
Arkadaşlar bu arada bak, bak göstereyim arkadaşlar. dört yüz doksan dokuz istiyor. Bende sıfır Robux var. Aslında yedi Robux'um vardı arkadaşlar. yedi Robux'um vardı. Ee, onları birisi harcamış. Evet arkadaşlar.
Gördüm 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 gördüm.
Devam ediyoruz.
Şimdi de çıkıyor. Uuu, işte işte. Aldım.
Sen mi aldın?
Evet.
Nerede bu? Emir arkanda.
Gördüm.
Spam jumper bebek.
Hop. Hadi be.
Hadi be. Aa! Emir. Arkadaşlar.
Gördüm. Geliyor. Ben burada vururum. Heh.
Helal be Emir.
Ya beni niye çağırıyorsunuz?
Emir yalnız. Arkadaşlar bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. altı dakika olmuş.
Masum.
Hmm, neyiz acaba? Neyiz acaba? Masumuz acaba? Kesin var ya. Kesin kuzenim. Kesin kuzenim.
Ya bu yanımdaki gibi duruyor. Beni takip ediyor.
Arkadaşlar bu arada Emir'in yeni karakteri.
<laughs>
Üstten görebilirsiniz. Çubuk, çubuk adam.
Çubuk adam. Günü kurtarış. La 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 la.
<laughs> Yanında şu an Emir'in karakteri.
Yan, katil var. Yanında en katil. Bir milyon ihtimalle o.
Efendim Emir? Beni öldürse öldürürdüm. Aa Emir bu muydu katil? Ben çok yanlış biliyorum ya. Buydu katil. Oh my god. Lan yine aynı kişiymiş.
Yüz son sözlerini
Arkadaşlar bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hedefimiz on like.
son sözlerini söylemeyi unutmayın.
Woo! Bakın arkadaşlar denizaltı böyleymiş. Woo! Ana. Oturarak yiyor. Ya ben burada televizyonun keyfini çıkaracağım. Ben burada televizyonun keyfini çıkaracağım ya. Boş işler bu murderlar. Boş işler. Ben burada televizyonun tadını çıkarmayacağım.
Büyük bir ihtimalle abim ya.
Kazandık. Abim değilmiş.
Ya boş gitti şerifim ya.
Arkadaşlar bu arada arkadan ses gelebilir. Arkadaşlar bu arada reklam vereyim mi? Tamam veriyorum. Bu arada reklam bazılarınızda çıkacak arkadaşlar. Bazılarınızda. Sizde çıkmayabilir. Şunu seçelim arkadaşlar. dokuz dakika olmuş. Şerifiz. Evet arkadaşlar şu an katili görüyorum.
Nasıl?
Allah ya benim kolsuzluğum. Lan. Oğlum ben nereye ateş ediyorum? Lan. Bu arada harbi diyorum kendisi ateş ediyor. Lan. Oğlum ben duvara sıkmıyorum. Katile sıkıyorum şu an. Ya bu duvarı sıktı sayıyor. Sıkmıyorum ben duvara. Ya Rabbim. Bak, bakın. Vuruyorum ya, duvara vurdum sanıyor. Katil galiba kör, beni öldürmüyor.
Ya Yunus ya.
O be sonunda. Bakalım katil kimmiş? Katil Emir miymiş? Vallahi böyle bir şey yok. Katil Emir'miş. on bir dakika olmuş. Birazdan videoyu bitiririm.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bakalım on iki dakika.
Kesin kuzenim ya.
Benim de kesin kuzenim.
Kesin ya. Ya buraya çıkmak. Ya bekleyin de.
Allah, öldüm.
Kim gördü? Arkada Şerif var. İnşallah da ölür. Heh.
Bakalım arkadaşlar kaç dakika. on üç dakika olacak. Arkadaşlar. Arkadaşlar, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.